Ya bu akşam için çok heyecanlıyım Rüzgar. Eğer Serdar Bey'den istediğimiz fiyatı alabilirsek Bora'nın gözünde artı puan kazanırım.
Yani iyi tamam da neden Bora'nın gözünde artı puan kazanmaya çalışıyorsun ki? Yani sen zaten şirketin ortağısın.
Ha ya orası öyle canım da e, yönetimde çok payım yok benim. Hani Bora ne isterse o oluyor. Artık bu biraz değişsin istiyorum.
O zaman sana bir şans öpücüğü versem. Yani bu gece için.
Ay Rüzgar, ne yapıyorsun, kendine gel ya, ofisteyiz. Ne oldu, sen niye bakıyorsun bize öyle?
Ama buradan böyle geçiyordum. Sonra sizi gördüm. O kadar güzel duruyorsunuz ki. Gözümü sizden alamadım.
Sen bana bir kahve getirsene. Hı? Hadi.
Tamam.
Benim mutfakta detoks içeceğim var dolapta. Onu bir çalkalarsın, olur mu?
Tamam, <laughs> oldu. Çalkalarım ben onu. Sıkıntı yok. Ee, şeker bitmiş. Ben iki dakika markete gidip geleyim. Alayım onu.
Şeker?
İki dakika beni idare eder misin? Ah, kurban olurum. Sağ ol. Hadi edeceğini biliyordum. <laughs> Kurban olurum. Teşekkür ettim.
Evren nasıl heyecanlıyım. Kalbim ağzımda atıyor vallahi.
Sultanım bak dediğim gibi dekolteyi fazla abartmıyorsun. Böyle hem saygın hem de arzulanır olmalısın.
Sen hiç merak etme. Elbiseleri ayırttım bile. Sadece gidip deneyip seçmesi kaldı. Oo, saat kaç olmuş ya? Saç baş da var. Anca yetişirim ben.
Hadi bakalım.
Hah.
Tuğçe Hanım, içeceğiniz.
Teşekkür ederim. Tadı bir garip mi bunun?
Vallahi dolaptan aldım geldim. Bilmiyorum ki.
Bana öyle geldi herhalde.
Oh, bitti bitti. Oh. <laughs>
Ah. Hadi ben kaçtım. Bana şans dile Evruş'um.
Hadi sultanım sana bol şanslar. Bugün yıldızlar senden yana.
Oh, amin. Bora Bey nereye? Nereye gidiyorsunuz? Ben sizi götüreyim.
Ehliyetini aldığında olabilir.
Ehliyetim var.
Ehliyetin bundan haberi var mı? Çek elini.
Aa, sinirlendiniz.
Derdin ne senin?
İş çıkış saati, trafik var. Daha da sinirleneceksiniz. Sinirlenmeyin siz. Elimi de çekmiyorum. Şimdi çektim. Ama artık çok geç, çok sinirlendiniz. Ee, kafanız da karıştı. Bu kafa karışıklığıyla yemeğe falan gidilmez.
Al.
Yani yemeğe gidilir ama ben sizi götürürsem gidilir.
Telefon.
Gerçekten çok üzülürüm, kahrolurum.
Susar mısın?
Evet.
Al kullan, al kullan tamam, al kullan tamam mı? Niye bağırtırıyorsun beni gece gece?
Özür dilerim.
Efendim Ahmet.
Ay şu, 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 şu. Tamam. Şimdi apartman kapısını şey yapayım dedim.
Ada, kontağı kapat. Anahtarı ver. Arabadan in, taksiye bin, evine git. Ada, ver şu anahtarı dedim sana.
<laughs> Verdim.
Evine git.
Hey, git bakalım Bora Efendi. Uyuyan güzeli uyandırabilecek misin acaba? <laughs> İnşallah uyanmaz.
Herkes çıktı mı?
Çıktı çıktı. Hadi geç kaldım çabuk.
Yapma bana bunu Tuğçe.
Ha geliyor. Ha geliyor. Ha geldi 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 geldi. Taksi. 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 Ah taksi de yok. Taksi.
Ada.
Ah Bora Bey.
Sen niye hala gitmedin?
Tuğçe Hanım nerede? Geliyor mu? Nerede? Onu da bir göreyim öyle gideyim.
Tuğçe Hanım yok. Telefonuna da cevap vermiyor Tuğçe Hanım.
Aa! Nasıl Tuğçe Hanım yok? Bu kadar önemli bir gecede nasıl Tuğçe Hanım yok?
Sen niye hala buradasın?
Ben bir ihtiyacınız olursa diye bekledim ki ihtiyacınız varmış gibi gözüküyor.
Yok. Evine git.
Bora Bey, ben giderim gitmesine de. Siz gidi- siz gidebilir misiniz acaba? Ha? Siz şimdi iki iş adamı iş konuşacaksınız. Abla ne yapacak? Abla sıkılacak. Abla saate bakıp duracak. Abla anlamadığı konulara böyle sırıtacak sadece. Sonra ne olacak? Diyecek ki Serdar, Serdar, efendi kalk gidelim evimize diyecek. Serdar Bey de eşiyle yemeğe gelen bir iş adamı olarak hanım hanım otur oturduğun yerde işimizi konuşalım öyle gidelim demeyeceğine göre ne olacak? O iş olmayacak.
Çok mu konuşuyorsun sen acaba?
E, yok ben durumu özetledim.
Sus. Alo Defne, ne haber? Tatildesin. Ne güzel. İyi tatiller. Hoşça kal.
İyi tatiller olsun.
Melis, nasılsın, iyi misin?
Sırada Melis var.
Başın sağ olsun.
Ne olmuş?
Hoşça kal, görüşürüz. Allah kahretsin. Ceyda'cığım, ne haber?
Bir yıldır aramanı bekliyorum. Şimdi mi aklına geldi?
Ba- bağırma bana. Bana bağırma.
Oo.
Kapat telefonu. Ceyda kap. Telefonu kapat Ceyda.
Allah kavga çıktı. Adama bak ya, İstanbul'daki ne kadar kadın var aradı. Arar tabii. Arar. Bir sürü kadın var etrafında. Niye aramasın ki? Arar.
Bir dön bakayım sen.
Ha?
Kendi etrafında, kendi ekseninde bir dön diyorum bakayım. Dön.
<laughs> Alıcı gözüyle mi bakıyoruz? Şöyle döneyim. Bakın. Dişime de bakacak mısınız ağzıma falan?
Arabaya bin.
<laughs> Ne, nereye gidiyoruz?
Oraya değil.
Nereye gidiyoruz? Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.